Başkanım tekrar hoş geldiniz. Hocam hoş geldiniz.
Kıymetli dava arkadaşlarım, başı rahmet, ortası mağfiret, sonu azaptan kurtulma olan bu mübarek ayda, bu mübarek günde kıymetli milletvekili adaylarımızı Erzincan'ımıza tanıtmak ve çalışmak, on dört Mayıs'ta yapılacak olan yirmi sekizinci dönem milletvekili adaylarımızla Erzincan'ımızı buluşturmak ve bu yolda azimle, kararlılıkla çalışmak ve başarmaktır. Milletvekili adaylarımız kendi dallarında uzman, liyakatli ve beyaz bir sayfayla Erzincan'ımızın huzuruna çıkmaktalar. Bir milletvekilimiz Milli Eğitim Müdürlüğümüzü yapmış, eğitim camiasında duayen olan Sayın Aziz Gün Hocam, bir, bir milletvekilimiz Türk Hukuk Enstitüsü'nün Genel Başkanı dalında uzman olan kıymetli adayımız Cemil Yavuz Aksu Beyefendi ve bu iki milletvekilimizi kıymetli Erzincanlı hemşerilerimizin teveccühü ve desteğiyle Allah'ın izniyle on dört Mayıs'ta Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne milletvekili olarak taşıyacağız. Taşımak için de azim ve kararlılıkla çalışacağız.
Bugün burada Milliyetçi Hareket Partisi adına bir toy günü. Bugün milletvekillerimiz belirlendi. Genel Başkanımızın takdirleriyle iki milletvekili adayımız huzurlarında Erzincan'ın. Kendilerine başarılar diliyorum. Allah'ın izniyle on dört Mayıs'ta taçlandırmak üzere el ele vereceğiz. Karış karış gezeceğiz. Anlatacağız. Adaylarımızın liyakatını, adaylarımızın ne kadar yeterli ve tutarlı olduğunu anlatacağız. Başkanımız da ifade etti. Beyaz bir sayfaları olduğunu da ifade ederek inşallah meclise taşımış olacağız. Ülkücü camia el ele verdiğinde taçlandırma noktasında herhangi bir sorun olmadığını belediyede gördüğümüz gibi meclise de taşımada bir sorun olmayacaktır. Kendilerine başarılar diliyor. Hepinize saygılar sunuyorum. İyi ki varsınız.
Rahmetli şairimiz Metin Tombul abimiz öyle derdi. Bana ne ellerin gülizarından, benim gonca gülüm Erzincan kokar. Evet, gönlüm cayır cayır yansa narından, ocağımda külüm Erzincan kokar. Goncası Erzincan kokan, yüreği Erzincan kokan, külü dahi Erzincan kokan, siz kıymetli dava arkadaşlarıma hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Bu vesileyle öncelikle daha önceki süreçte milletvekili aday adayı olan tüm Türkiye'deki ve ilimizdeki arkadaşlarımızın hepsine teşekkür ediyorum. Bununla birlikte yine şu anda tüm Türkiye satında altı yüz gönüldaşı arkadaşlarımıza kolaylıklar diliyorum. Aynı zamanda bizi de Yavuz kardeşimizle birlikte beni de aday olarak burada sizin huzurunuza çıkmamıza imkan ve fırsat tanıyan merkez teşkilatımıza ve genel başkanımıza çok ama çok huzurlarınıza teşekkür ediyorum. Bununla birlikte altı Şubat'ta meydana gelen depremde hayatını kaybeden bütün vatandaşlarımıza Yüce Mevla'dan rahmet diliyorum. Yaralılara acil şifalar diliyorum. Evet, zorlu bir sürece girmiş bulunmaktayız. on dört Mayıs'ta inşallah hep birlikte el ele, gönül gönüle gitmediğimiz yer kalmayacak, sıkmadığımız el olmayacak, uğramadığımız, selamını almadığımız kimse olmayacak. Evet, şehirlerin de bir ruhu vardır, bir hafızası vardır. O şehirlerin ruhunu, orada yaşayan insanların ruhu, şehirlerin ruhudur aynı zamanda. Birlik, beraberlik, kardeşlik, diğerkamlık, bunların hepsi bu şehirlerin ruhunu oluşturuyor. Hafızası da vardır. Zaman gelir, yapılan bütün çalışmalar mutlaka ama mutlaka karşılığını bulacaktır. Az önce hem kıymetli il başkanım hem saygıdeğer belediye başkanım bazı konulara temasta bulundular. Evet, tertemiz bir sayfayla biz bu yola çıkıyoruz. Şehrin hafızası olarak çeyrek asrın üzerindeki bir zaman diliminde Erzincan'da eğitim ordusuyla birlikte gayret gösterdik ve neticesinde Son on yılı İl Milli Eğitim Müdürlüğü olmak üzere eğitim şehri Erzincan dedik ve eğitimin odak noktası Erzincan dedik. Neticesinde de son olarak da başarı üreten Erzincan dedik. Bir araya geldikçe, beraber oldukça, aynı dava uğruna koştukça, ekip ruhu içerisinde oldukça sondan onuncu olan ili ilk üçe, ilk beşe, ilk bire, ilk ona biz bunu getirdik. Gelinebiliyor, yapılabiliyor ama eğitim günübirlik çalışmalarla netice alınacak olan bir durum, bir müessese değil ve sadece eğitimcilere terk edilecek bir mesele de değildir. Ama biz Erzincan olarak öğretmeniyle, öğrencisiyle, velisiyle, idarecisiyle hep birlikte olmak kaydı şartıyla onların hayallerini kendi hayallerimizle birleştirmek kaydı şartıyla bu neticeyi alabildik. Gezmedik okul, uğramadık sokak, mahalle, belde, ilçe kalmadı. Hep birlikte az önce söylediğim gibi el ele verdikten sonra neticeyi almak mı alacağız inşallah. Ben tekrar bu kutlu yürüyüşümüzün hayırlara vesile olmasını Yüce Mevla'dan niyaz ediyorum. Siz saygıdeğer Erzincanlı hemşeri ve yol arkadaşlarıma hep birlikte bizlere vereceğiniz destekten dolayı şimdiden teşekkür ediyorum. Hepinizi saygıyla, hürmetle selamlıyorum.
Çok kıymetli, değerli il başkanım, kıymetli merkez ilçe başkanım, değerli Erzincan Belediye Başkanım, Ülkü Ocakları'nın kıymetli Uç Bey'i, TÜRKAV'ın değerli il başkanı, Kamusen'in değerli temsilcileri, KAÇEP'in değerli üyeleri, hanımefendiler, beyefendiler, yiğit bozkurtlar, bizim yiğitler, hoş geldiniz, şeref verdiniz. Değerli hemşerilerim, memleketimde büyüdüğüm bu topraklarda sizlerle bir araya gelmekten büyük mutluluk duyuyorum.
Liderim, Genel Başkanım Devlet Bahçeli Bey'in takdirleriyle Milliyetçi Hareket Partisi'nin Erzincan Milletvekili adayı olarak güzel memleketimize, can Erzincan'ımıza hizmet etmek üzere buradayım. Allah'ın izniyle belediye seçimlerinde olduğu gibi on dört Mayıs iki bin yirmi üç günü yapılacak olan seçimlerde de üç hilalli kutlu sancağımızı dalgalandıracağız. iki bin yirmi üç yılında yapılacak Cumhurbaşkanı ve milletvekili genel seçimlerini, Türk milletinin karar anı, Türk, Türk, Türk tarihinin yol ağzı, Cumhuriyet'in yeni yüzyılına hazırlık sözleşmesi olarak değerlendiriyoruz. P K K, FETÖ ve türlü terör örgütleriyle kol kola girenlerle yerli ve milli kazanımlarımızı yok etmeye, terör seviciliği yapıp iltisaklı kim varsa affetme vaadinde bulunan hadsizlere geçit vermeyeceğiz. Tezgah, tezgah altı siyasi ilişkilerle milli geleceğimize ipotek koymayı heves edenlerin bu heveslerin kursaklarında bırakmaya söz verdik, yemin ettik, ant içtik. Allah'ın izniyle başaracağız, başaracağız, başaracağız. Makam, mevki, servet, şöhret, devşirme arayışında hiç değiliz. Önce ülkem ve milletim, sonra partim ve ben anlayışıyla hamle üstüne hamle yapma, çağı yakalama, hatta önüne geçme derdindeyiz. Canımızdan aziz bildiğimiz milletimizi ve vatanımızı, canımızın cananı gördüğümüz devletimizi dünya durdukça yaşatma ve yükseltme çabasındayız. İlk hedefimiz Sayın Cumhurbaşkanımızın ilk turda seçilmesi ve bu kritik süreçte başarılı çalışmalarına ara vermeden devam etmesidir. İkinci hedefimiz ise Milliyetçi Ülkücü Hareket'in milletvekili sayısını arttırarak mecliste daha güçlü temsil edilmesini sağlamaktır. Bu noktada siz değerli hemşerilerimizin de desteğiyle Erzincan milletvekillerinin Milliyetçi Hareket Partisi adaylarından seçilmesini sağlayacağınıza yürekten inanıyorum. Gündüz uyumadan, gece durmadan omuz omuza çalışacağız. Kökeni, yöresi, mezhebi ve dili ne olursa olsun, milli ve manevi değerleri ortak paydasında yerini alan her insanımız bizim kardeşimizdir. Dolayısıyla her kapıyı çalacak, her gönüle girecek, her hemşerimizin derdiyle hemhal olacağız. Partimizin değerli adayı Aziz Gün hocamla birlikte tecrübesiyle Erzincan'ı ayağa kaldıracak, memleketimizin yiğit evlatlarının gür sesini Ankara'da duyuracağız.
Ve diyorum ki yürümezsek hak yolda, çürümezsek hak yolda, erimezsek hak yolda, gök girsin, kızıl çıksın. Burayı şereflendiren tüm hemşerilerimi, ülküdaşlarıma teşekkür ediyorum. Ayaklarına sağlık diyorum. Ve diyorum ki şimdi vatan için yola koyulma vaktidir. Haydi bismillah. Ne mutlu Türk'üm diyene.
Arada mı?